Yıldız.Mutfakta kanalından herkese merhabalar. O kadar yumuşacık güzel bir gelin pastası hazırladım ki tarifini sizinle mutlaka paylaşmalıyım dedim. Hadi gelin beraber yapalım. Bunun için gerekli malzemeler: 4 adet yumurta ve 1 çay bardağı toz şeker ekledim. Mikserin ayarını önce orta, sonra da yüksek ayarda en az 4-5 dakika olacak şekilde köpürttüm. O sırada yan tarafta da yarım çay bardağı mısır nişastası, 1 çay bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket de şekerli vanilin ekledim. Güzelce eledim. Elenirse daha da hafifleşiyor. Pastanız yumuşak çıkıyor. O sırada da fırını 170 dereceye açtım ısınması için. Gördüğünüz gibi pamuk gibi oldu. Bembeyaz renge girdi. Ardından unu ekledim. Hepsini bocaladım. Ve çırpıcı ile, isterseniz spatula yardımı ile aşağıdan yukarıya olacak şekilde aynı yöne 2-3 dakika çırptım. Fazla çırpmayın, yoksa yumurtalar söner. Bunu bir borcama yapabilirsiniz. Büyük bir borcama. Ben misafirlere götüreceğim için kek kalıbına yaptım. Eni 28 santim, boyu da 30 santim olacak şekilde yağladım ve altına da folyo kağıdı ile kapladım. Çok hızlı pişen bir kek hamurudur. Hemencecik pişiyor. 170 derecede 20 dakika pişirdim. 2-3 kere de fırına vermeden önce tepside vurdum. İçindeki havalar çıkması için. Ardından şerbetine başladım. 2 su bardağı süt, yarım su bardağı toz şeker ve Güzelce çırptım. İsteyen bu arada şekeri azaltıp veya da çoğaltabilirler. Bakın 20 dakika sonra kekim hazır oldu. Bıçakla da test ettim. Ardından kek kalıbından çıkartmak için kenarlarını bıçakla kestim. Ve servis tabağına çevirdim. Çok sıcak, dikkat edin bu sırada. Borcamda yaparsanız gerek kalmıyor çevirmenize. Folyosunu ayırdım. Bakın. Altı üstü de çok güzel kızardı. Tekrardan kek kalıbını yıkayıp üzerine koydum. Ardından şerbetini ekledim. Kek hamuru sıcakken eklerseniz daha kıvamlı oluyor. Süt bu arada soğuk, kek de sıcaktı. Ve son olarak muhallebisini yapıyorum. 3 su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı tereyağı, 50 gram da beyaz çikolata ekledim. Tereyağla beyaz çikolata en son ekleniyor piştikten sonra. Ocağa almadan önce ilk önce güzelce bunları tencerede çırptım. Daha kıvamlı, güzel olması için. Akışkan bir muhallebi oluyor. Orta ateşte durmadan çırptım. Bırakırsanız hemencecik altı alabiliyor. Bu prosedür biraz uzun sürebilir. 20 dakika sonra muhallebem pişti ve bir çay bardağı dolusu beyaz çikolata ekledim. Küçük damla çikolatanız yoksa bir paket beyaz çikolata da ekleyebilirsiniz. Ardından bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekledim. Ve bir paket de şekerli vanilin. Sıcakken güzelce çırptım. Çikolata ve tereyağı eriyene kadar. Bu tarifi de Rümeysa Mutfakta tarifinden almıştım. Buradan çok teşekkür ederim. O kadar güzel, lezzetli oldu ki. Bakın. Ardından yavaş yavaş suyu çekmiş, şerbeti çekmiş kekin üzerine muhallebiyi döktüm.
Varsa spatula ile, yoksa kaşıkla da düzleştirebilirsiniz. Ardından streç film kapatıp üzerine en az bir gece veya 4-5 saate buzdolabında soğuk yerinde beklettirebilirsiniz. Hem dinlenmiş oluyor hem de çok güzel, tadı harika oluyor. Şerbeti de çok güzel oluyor. Bu sırada süslemek size kalmıştır. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın, bir gece sonra ertesi günü açtım. Kalıp gibi oluyor. Kenarlarını yapışmıştır diye yine bıçakla geçtim. Ve kalıbı çıkartıyorum. Bakın o kadar güzel ki. Artık kürdanla keseceğim yerlere belirledim. Porsiyonluk şekilde yaptım. Orijinalinde de öyleydi. Ben Antep fıstığı ile çilek kullandım. Ve 1 çay bardağı soğuk süte 1 paket krem şanti ekleyip köpürtürdüm. Ardından bu şekilde bölmeler yaptım. Yıldızlı duy kullandım. Güzelce çerçeve elde ettim. İstediğiniz, sevdiğiniz meyveler varsa onları da kullanabilirsiniz. Bir tarafına küçük küçük doğranmış çilek, bir tarafına da toz Antep fıstığı ekledim. İşte aslında pastamız bu kadar. Kolay, hafif ve çok da güzel, lezzetli bir pastadır. Siz de yapmanızı çok dilerim. Yaparsanız yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar buradan Rümeysa Mutfakta tarifi için çok teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki tariflerde buluşmak üzere.